Gündüzüm seninle, gecem seninle.
Türk müziğinin bir dönemine damgasını vurmuş ünlü seslerinden Bodrum aşığı sanatçı Ferdi Özbeğen, tedavi gördüğü İstanbul Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayata veda etti.
Kıskanır rengini baharda yeşiller.
Özbeğen'in vefatı sonrası İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü tarafından bir yazılı açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada, Kamu Hastaneler Birliği Beyoğlu Bölgesi Genel Sekreterliğine bağlı Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yoğun Bakım Ünitesi'nde tedavi altına alınan ünlü sanatçı Ferdi Özbeğen, yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef bu akşam saat 21.15'te hayatını kaybetmiştir. Ünlü sanatçımızın vefatından dolayı üzüntümüzü belirtir, sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevdiklerine başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi.
Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver dilek taşı.
Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisi süren Özbeğen'in doktorları bugün yaptıkları açıklamada sanatçının hayati riskinin devam ettiğini söylemişlerdi. Doktorları sanatçının solunum yetmezliğinden değil, tedavisi devam eden kanser hastalığı nedeniyle risk altında olduğunu açıklamışlardı.
Bir gün dönüp bakınca düşler, içmiş olursam yudum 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 yılları.